Arkadaşlar selam. Yakın zamanda denk gelmiş olduğum kapsamlı bir F bir modundan bahsedeceğim sizlere. Ee, normalde bu modlar, bu tür modlar ücretli olur ama e, bu mod hem ücretsiz hem de belki de birçok ücretli moddan çok daha başarılı. E, bu mod içerisinde tüm F bir araçları geliyor. Tüm araçların modellemeleri, e, fizikleri, sesleri farklı. Gayet kapsamlı ve detaylı bir mod. Şu şekilde gördüğünüz gibi hepsi güncel, e, giydirmelerden tutun araçların şoförlerine kadar, sürücülere kadar hepsi güncel. Şuradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Download dedikten sonra, e, şuradan açıyoruz. Ben indirmiştim zaten. Direkt klasörü şöyle geliyor. Bunun içerisinde zaten farklı modlar da var. Yani kapsamlı bir mod demiştim zaten. E, bu içini komple Assetto Corsa'nın yüklü olduğu klasöre çıkartıyorsunuz. Şöyle komple bunu bunun içine taşıyorsunuz. Bazı dosyalar değiştirilsin mi diye soracaktır. Evet diyorsunuz. Daha sonra buradan kapatıyorsunuz. Şu add-on exe. Onunla bir iki ayarımız var. Bunu kapatalım. Ben şuraya çıkartmıştım. Şöyle şuradan göstereyim. Şu add-on exe'yi tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada bir iki tane nokta var. Onlara dikkat etmeniz lazım. Araçların e, sesleri ve fizikleri için birkaç opsiyon koymuş yapan kişi. E, buradan onları seçmeniz lazım. Şu bir upgrade yapacak. Onu upgrade dedikten sonra zaten bu play kısmı çıkacak. Şuradan fiziklerini seçiyorsunuz. Second Link bence daha iyi. E, ses olarak da R S S iyidir. Onu seçebilirsiniz. İkisine de tıkladıktan sonra e, oyunumuz hazır hale gelecek. Ekstradan birkaç plugin, yani eklenti de koymuş yapan kişi. Onları da indirebilirsiniz. Şöyle, şurada lastiklerin eklentisini kurduğunuzda araç içerisinde lastikleri değiştirdiğinizde gerçekteki gibi renkleri de değişecek. Soft, medium ve hard seçenekler. Ekstradan bir iki seçenek daha var yanılmıyorsam. Install dediğiniz zaman buradan direkt kuruyorsunuz. Şöyle bir iki tane daha eklenti var. Şöyle göstereyim.
Şöyle install'a basıyorsunuz. Buradan yüklenmeye başlıyor. Ee, bu pencere kapanana kadar dokunmayacaksınız. Bunu şöyle alta atabiliriz. Şöyle Content Manager üzerinden bir bakalım modu. Bunu kullanmıyorsanız ben Content Manager kullanmanızı tavsiye ederim. Gayet pratik oluyor. Her seferinde oyuna gir çık yapmanıza gerek yok. Direkt bir arayüz zaten bu. Araçlar ee, şu şekilde ön izleme olarak böyle gösteriyor. Tüm araçlar var gördüğünüz gibi. Artı olarak e, safety car da var. O da bir bonus olmuş. Şöyle bir bakalım bir tanesine. Bakın araçlar gayet güzel modellenmiş, kaliteli. Güncel biliyorsunuz Toro Rosso AlphaTauri oldu. Dış kısmı da böyle değişti. Honda motoruna geçtiler. Onu da altta hemen koymuşlar. Şöyle sürücüyü değiştirdiğiniz takdirde oradaki numaralar da değişiyor. Bakın safety car. Bu da kullanılabilir bir araç olarak modun içerisinde yer alıyor. Safety car güzel bir araç. Yalnız frenlemede biraz sıkıntı yaşadım ben. Eğer onu kullanırsanız dikkat edin frenlemeye, kolay durmuyor. Şunu e, şu şekilde kullanabilirsiniz bu modları. Ben kariyer, ekstradan bir kariyer modu oluşturdum kendim. O kariyer modu içerisinde kullanıyorum. F bir iki bin yirmi kariyeri. E, tüm yarışları ve pistleri de ekstradan tabi indirmeniz gerekiyor. Şöyle bir F bir kariyer simülasyonu yaptım. E, İsterseniz onun kariyer modunu da bir ara yükleyebilirim. Onun da ayrı videosunu çekebiliriz. Şöyle tüm pistler ve sıralamalar hepsi doğru. Bu şekilde oynayabilirsiniz ya da herhangi bir quick race kendiniz de yapabilirsiniz. Şöyle oyun içerisinden biraz bakalım.
İlk girdiğinizde dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var. Onlardan da bahsedelim. Setup kısmında. Buradan zaten tüm ayarları yapabiliyorsunuz. Bakın lastikleri değiştirdiğimizde renkleri de değişiyor. Gayet güzel. Yakıt dolu geliyor. Bunu kendiniz bir ayar çekersiniz. Sıralamada özellikle. Bunlar açık geliyor. Normalde kapalı bile olsa bunlar oyun içerisinde açık geliyor. Bunları her girdiğinizde eğer asistsiz kullanıyorsanız kapatmanız lazım. Ona dikkat edelim. Buradan setup'ını yapabilirsiniz. Şuradan Hello dediğimiz ön kısım açılıp kapanabiliyor. Kokpit kamerasıyla oynuyorsanız eğer daha rahat bir görüş açısı sağlayacaktır kapatmak tabii ki.
Takıldığınız herhangi bir nokta olursa sormaktan çekinmeyin. Herkese kolay gelsin.